E abla annemde babamda. Gitti biz ne yapacağız 3 muyuz?
Ablacım artık ben size bakacağım, ben bir iş buldum 3 kardeş, net yormak isterseniz siz gelin.
Olur abla, ben gelirim.
Ben de gelirim.
İşe başlarlar, aradan bir ay geçer artık. Azize Devran'ı seviyordur, Devran da Azize'yi. Fırat Duygu'yu seviyor, Duygu Fırat'ı. Zeliha Yusuf'u seviyor, Zeliha Yusuf.
Yusuf Bey, kapıda bir kavga çıktı, hemen gelin.
Hemen geliyorum. Sevdet, Anthony kavga ediyorsun. Bu Yavuz'un burada ne işi var?
O kızlar kalmadan bir yere gitmişim.
Hangi kızlar lan, sen kimin ot elinde? Kim artistlik taslıyorsun lan?
N'oldu kardeşim, sesiniz nereye kadar geliyor, kim rahatsızlık çıkarıyor?
Harbiden Yusuf, n'oluyor lan dakika. Bir yerden tanıdık geliyor bu adam. Lan bu Azizelerin belalısı Azize gelin. Babasını annesini öldürdü.
Lan doğru, asterisk for Devran Yusuf Sevdet. Yavuz'u dövmeye başlar asterisk.
Asterisk kızlar sesi diğer tarafa gelir asterisk dot burada ne oluyor, kızlar arkama geçin, Yavuz orada.
Yav kızım, siz niye geldiniz, çabuk gidin. Yavuz, siz iyi misiniz, sizi görüp bir şey yaptı mı?
Biz iyiyiz, siz nasılsınız? Asterisk sarılır asterisk.
Devran dona kalır nokta iyiyiz Azizem.
Azizemi nasıl yani Devran Bey, XS, keşke ben sana davranam diyebilsem.
Evet Azizem, beyler bence tam sırası üçümüz aynı anda. Üçü aynı anda. Fırat, Duygu ben senden hoşlanıyorum. Yusuf, Zeliha ben senden hoşlanıyorum. Devran, Azizem ben senden çok hoşlanıyorum, benimle sevgili olur musun?
3 umlaut aynı anda.
Devran Bey anneniz Pervin Hanım odasında bayılmak kimdi?
Ben seni seviyorum.
Doktor çağırdık, yanında doktor var.
Nasıl bayılmış?
Ne yanım ne bayılmak?
Devran ben gelebilir miyim?
Gelebilirsin Azizem. Anne ne oldu sana?
İyi misin, bir yerinde bir şey var mı?
En çok korkutan bizi iyi misin?
İyiyim çocuklar, iyiyim, korkmayın. Kanlarım benim Azize, sen niye geldin? Zeliha ve Duygu kapının önünde olduklarını görür. Zeliha Duygu, ne oldu, hepiniz gelmişsiniz?
Anneciğim, müstakbel kaynanasını görmeye geldiler, onlar senin müstakbel gelinin.
Ya Devran ya daha yarım saat genç. Sevgili olduk, ne ara evlenmeyi getirdin sen, hem bizi de utandırıyorsun.
Gerçekten enişte ya.
Ya gerçekten enişte utandırıyorsun bizi. Ve sen küçük değilsin yeter, ne ara evlenmeyi getirdin, istersen torun geliyor da.